Öncelikle üniversitelere alınan öğrenci sayısı hakkında ne düşünüyorsun? Yani fazla mı yoksa iyi mi sence?
Açık söyleyeyim, burada belki birçok kişi beni linçleyecek ama herkesin üniversite okuması gerekmiyor ya. Bence ülkede gereğinden fazla üniversite var ve gereğinden fazla öğrenci var. Bence üniversitelerde fazla, öğrenciler de fazla. Çünkü ne kadar çok üniversite açarsan o kadar çok akademisyen lazım oluyor. Çok akademisyen lazım olduğu için akademisyen olmayı hak etmeyen, yeterince iyi eğitim veremeyecek boş beleş adamları bile akademisyen yapmak zorunda kalıyoruz. Bedavadan yükseltiyoruz yani çünkü adam lazım. Kadro yok. Öyle olunca eğitimin seviyesi düşüyor. Boş beleş adamlar beyin yıkar gibi eğitim vermeye başlıyorlar. Öğrenciler adam akıllı eğitim alamıyorlar. Adam akıllı eğitim alamadıklarından mezun olduktan sonra da bu eğitim hiçbir işlerine yaramıyor. Ne meslek olarak kullanabiliyorlar, ne entelektüel açıdan bir işlerine yarıyor. Boş yani, zaman kaybı. Şu anda eğer işte Koç gibi, Boğaziçi gibi dört beş tane üniversite dışında bir yerde okuduğun zaman boşuna okumuş oluyorsun aslında. Aldığın puanın, sınavlarda gösterdiğin yüksek başarının hiçbir kıymeti kalmıyor. Ha, öğretmenlerle aran iyi olur, bir tanıdığın olur veya şansın olur, sen de bir kadro alırsın ama onun dışında boşuna okuyorsun. Bu yüzden de bence üniversite çok fazla ve öğretmen sayısı da çok fazla, öğrenci sayısı da çok fazla. Yani biz beş yüz tane üniversite yapacağımıza elli tane üniversite yapıp bu üniversitelerden de bir iki tanesini en azından dünyanın en iyi elli üniversitesinden birisi yapmaya uğraşmalıyız. Yüzlerce üniversite açılacağına en iyi beş üniversitemizde çok devasa kütüphaneler yapmalıyız mesela. Parayı bunlara harcamalıyız. Eğitim alan çocuklar gerçekten mükemmel bir eğitim alsınlar. Gerçekten en iyisi olsunlar. Ve garson ararken bile üniversite mezunu olma şartı falan koymayalım ya, saçma sapan şeyler. Adam Getir'de yemek sepetinde kurye olacak, üniversite mezunu musun diye soruyorlar. Sana ne amına koyayım? Ne alaka yani? Her şeyde bir üniversite mezunu arama takıntımız var. Sanki üniversite mezunu olduğunda çok eğitimli oluyormuşsun gibi bir şey zannediyorlar yani. Bu yüzden de halkımız eğitim açısından çok geride kalmış. Bir düşünsene, yüzde doksan dokuzumuz en azından okulda İngilizce eğitimi almıştır. Ama kaçımız gerçek anlamda İngilizce konuşmayı biliyor? Kaçımız okuldan aldığı İngilizce eğitimiyle yurt dışına gidip rahat rahat yaşayabilir? Neredeyse hiçbirimiz. İzleyeceğimiz yabancı dizi filmlerle, internetten çözeceğimiz testlerle, telefon uygulamalarıyla veya para verip alacağımız kurslarla İngilizceyi öğreniyoruz. Veya işte Erasmus yapıp bir şeyler yapıp gittiğin ülkede öğreniyorsun. Okuldan öğrendiğin hiçbir şey işine yaramıyor. Ne tarih bakımından, ne edebiyat, ne fizik, ne kimya, hiçbir dersten bir şey öğrenmiş değiliz ya. Endoplazmik retikulum hepinizin aklında var, ezbere biliyorsunuz. Ne demek o? Ne işe yarıyor? Amacı ne? Görevi ne? Fotosentez. Yani bitkiler mitkiler, tamam, ne? Olay ne yani? Sorsam çoğu kişi bilemez. Yani en basit geometrik soruları sorsam bile çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Ama okul vaktinde ezberleyip sınavı geçtiniz. Çünkü sadece ezberleyip sınav geçmeye dayalı bir eğitim var. Ama bin dokuz yüz kırklarda, otuzlarda, ellilerde eğitim alanlara bakalım. Tüm bu çocuklar, özellikle yurt dışına gönderilen eğitim alanlar ordinarius profesör oldular ya. Hepsi dünya çapında kitaplar yazdı. Ekrem Akurgal gibi adamlar çıkardık. Ne bileyim Halil İnalcık gibi adamlar çıkardık. Çünkü bunlar Düzgün bir eğitim almışlardı. Okul sayısı çok azdı, öğretmen sayısı çok azdı ama en iyi öğretmenlerdi. Alınan öğrenci sayısı da azdı çünkü en iyi öğrencileri almak zorundasın. Bu yüzden de en başarılı tipler eğitim alıyorlar ve yükseliyorlar. Bugün ama herkes eğitim almalı. Herkes üniversite mezunu olacak. İyi de herkes üniversite mezunu olduğu zaman üniversite mezunu olmanın bir kıymeti kalmıyor işte. Çünkü aldığın eğitim de işe yaramıyor, o title de işe yaramıyor. O zaman ne oluyor? Herkes en az iki üniversite mezunu olacak. Veya en azından yüksek lisans yapacak. Ne oluyor bu sefer? on I Q adamlar yüksek lisans tezleri yazıyorlar. Ve bunların çoğu mecburen onaylanıyor. Akademisyen olamayacak çocuklar, cahil cühela tipler doçent yapılıyor. Çünkü adam lazım. Bence nerede çokluk orada bokluk mantığıyla Türkiye'deki üniversite sayısı azaltılmalı. Akademisyenler iyice bir elenmeli. Rektörler şunlar bunlar bir gözden geçirilmeli. Bakalım kim ne kadar hak ediyormuş.
Eee, Benim sorum şu, eee, insanların yeterince araştırmadan, bilgi sahibi, sahibi olmadan, donan, donanımlı olmadan başkalarıyla dini tartışmalar girmenin çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum ben. Son günlerde çok karşılaşıyorum böyle insanlarla, özellikle üniversite ortamında. Özellikle e, gençlerde de görüyorum bunu. Bunun çok arttığını görüyorum. Ben mi yanlış gözlemliyorum? Tabii bunu bilmiyorum. Bununla ilgili görüşlerinizi duymak isterim.
Niye böyle? İnsanların şimdi elinin altında internet var, Facebook var, Twitter var, Instagram var. Eskiden vatandaşın düşüncesi önemli değildi. Vatandaşın ne düşündüğünün bir kıymeti yoktu. Osmanlı'da mesela altı yüz yıl boyunca anca paşa olanlar, rütbece yüksek olanlar, şair olanlar, yani bir mertebesi olanlar kıymete binmişti. Cumhuriyet kuruldu, eğitimin önemi ön plana çıktı. Bu sefer de anca okul mezunları konuşabilir hale geldi. Üniversite mezunu değilsen konuşma, ne bileceksin ki? Veya doktor değilsen, öğretmen değilsen sus. Halk yüzlerce yıl boyunca bastırılmış. Sen kimsin? Sen ne bileceksin? Senin düşüncenin hiçbir kıymeti yok. Sen ne konuşuyorsun? Boş boş konuşma, felsefe yapma. Sen daha mı iyi bileceksin? Bizim hoca efendi daha iyi biliyor. Muhtar efendi daha iyi biliyor. Sana mı kaldı? Hep insanları arka planda bırakmışlar. Özgüvenlerini kırmışlar. Millet kendi fikrini söylemeye korkar olmuş. Okulda öğretmenine fikrini söyleyemiyor. Evde babasına fikrini söyleyemiyor, karşı gelemiyor. Arkadaşlarına kendi inancını açıklayamıyor. Arkadaşlığı biter diye korkuyor. Hep böyle içine kapanmak zorunda kalan bir halk var karşında. Ama sonra bunlar bir anda ellerinde böyle sosyal medya platformlarını bulmaya başlıyorlar ve yorum yap, bildirimde bulun. Şu anda ne düşünüyorsun? Bu konu hakkındaki fikrin ne? Böyle uyarılar görmüşler. Fikirleri sorulmuş ve alışmışlar. Bir haber görüyor, hemen ya eleştiriyor ya savunuyor. Birisi bir paylaşım yapıyor, ya gömüyor altında ya yüceltiyor. Birisi bir fotoğraf paylaşıyor, o üstündeki kıyafet ne, değiştir bunu falan. Hemen kendi fikrini söyleme ihtiyacı hissediyor. Bir video izliyor YouTube'da, o saç baş ne öyle, bu ne öyle. Kendi fikri çok kıymetli oldu bir anda. Artık konuşabiliyor ya, intikamını alıyor. Bugüne kadar beni adam yerine koymadınız ama artık her şeyi en iyi ben biliyorum. Ben kuzenimden daha akıllıyım. İlkokuldaki şu çocuktan daha akıllıyım. Şu paylaşım yapan diğer arkadaştan daha akıllıyım. Ben daha çok şey biliyorum. Bana sorun, ben saksı değilim. Bir anda bu aşağılık kompleksi kibire dönmeye başladı. Ve herkes kibirlendi. Herkes bilir kişi oldu. Bu yüzden de biz bir konu hakkında konuşacaksak O konu hakkında on tane kitap okuyalım, aylar boyunca emek sarf edelim diye düşünmüyoruz. Gördüğüm anda konuşabilirim. Aklıma bir şey geldiği anda paylaşabilirim. Ben önemliyim abi, ben bireyim artık. Ben kul değilim veya ben eğitimsiz cahil değilim. Haklarım var, özgürüm, ben de kıymetliyim. Herkes bir söz alma, sesini duyurma ihtiyacı hissediyor. Ve bu kalabalığa yayıldığından cahillerin veya bilmeyen insanların sesi daha çok çıkıyor. Çünkü onlar daha kalabalık. Ve o kalabalığı gördüğümüzden temkinli olmaya başlıyoruz. İnternette okuduğumuz her şeye artık inanmayalım çünkü çok fazla yalan var. Gördüğümüz her habere güvenmeyelim çünkü çok fazla provokatör var. Her profilin yazdığı şeyi ciddiye almayalım çünkü çok fazla fake var. Yavaş yavaş her şeyden şüphe duymaya başlıyoruz ve ne kadar şüphe duyar, ne kadar uyanık olursak bir o kadar da akıllı olduğumuzu düşünmeye başlıyoruz bir daha. Eskiden hiç konuşmamak doğruydu. Sonra her gördüğün şeye kendi yorumunu yap düsturu doğru olmaya başladı. Şimdi ha, bir dakika bir dur, düşün, ondan sonra yorumunu yap diye düşünmek doğru olmaya başladı. Ama biraz akıllı, biraz sorgulayabilen insanlar herkesle tartışmadığı, ön plana çıkmadığı veya seyirci kaldığı için genelde biz cahil cühelanın, az bilenlerin ön plana çıkışını izlemek zorunda kalıyoruz ve herkesi öyle zannediyoruz. Aslında problem bu. Herkes konuşuyor ya, bir şeyler anlatıyor ya, sen de diyemiyorsun ya ben bir beş yıl daha bekleyeyim, dur önce doktoramı yapayım da sonra konuşurum. Sen konuşana kadar yüzlerce insan çıkacak ortaya. Gündem değişecek, konu değişecek. Herkes bir şeyler savuracak. Düzeltmek isteyeceksin veya kendi doğrunu paylaşmak isteyeceksin. Sessiz kalman bir anlamda kaybetmek, yok olmak anlamına geldiği için istesen de istemesen de sen de konuşmaya başlayacaksın. Ve konuştukça bilmediğin konularda da konuşmaya başlayacaksın. Yani iki artı iki dört. Sosyal medya kültürü yüzünden bu böyle şu anda. Ve hayatımızı artık sosyal medyada yaşamıyoruz. Bir yandan dışarıda da yaşamaya başladık. Herkes herkese karışıyor. Otobüste birini şortla görüyorsun. Niye bunu giydin? Utanmıyor musun diyorsun. Birisi başını örtüyor ama tayt giymiş. Sen nasıl Müslümansın lan, o tayt giyilir mi lan? Anında akıl vermeye kalkıyoruz. Herkes her konuda fikir beyan edebileceğini düşünüyor ve artık eskiden şöyle bir görüş vardı. Haddini bilmek, kendi işine bakmak, başkalarına karışmamak, edep, mesafe, özel hayat. Öyle bir şey kalmadı şu anda. Artık herkes herkesin özel hayatına karışabiliyor. Herkesin özel hayatı zaten internette geziyor. Bu yüzden de bir insan hiç tanımadığı bir insanın özel hayatını da soruşturabiliyor, sorgulayabiliyor, eleştirebiliyor. Hiç bilmediği bir konuda da alimlik yapabiliyor. Hayatında okumadığı bir kitabı da ölümüne savunabiliyor veya bir konuda birkaç tane kitap okudu diye kendini dünyadaki en bilgili kişi zannedebiliyor. Yapacak bir şey yok, insanlar maldır. Cevabı budur.